Milli Teknoloji Genel Müdürü Sayın Zekeriya Coştu. Tarsus Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Orhan Aydın. Hitit Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Ali Osman Öztürk. Sayın Genel Müdürüm, sizi şöyle alayım. Sayın Genel Müdürüm, buyurun efendim. Tarsus Üniversitesi Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Orhan Aydın ve Hitit Üniversitesi Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Ali Osman Öztürk teşekkür belgesini alıyor. Buyurun efendim, toplu fotoğraf çekimi için. Sayın Bakanımızı bir süre daha sahnede misafir edeceğiz. Değerli konuklular, VERİMLİLİK PROJE ödülleri kazanan firmaları açıklamadan önce yüzlerce proje arasından finale kalma başarısı gösteren firmalarımızın temsilcilerini toplu fotoğraf çekimi için teşekkür belgeleriyle birlikte sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar efendim. Onları da alkışlayalım lütfen. Bugün burada başarıyı alkışlamaya, emeği alkışlamaya geldik. Tüm belgeleriyle birlikte sahneye alalım firmalarımızın temsilcilerini, buyursunlar. Buyurun efendim. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Stratejik Araştırmalar ve Verimlilik Genel Müdürlüğü tarafından organize edilen sekizinci Verimlilik Proje Ödülleri törenimiz artık firmalarımızın ödüllendirilmesiyle devam edecek. Lütfen, evet, oradaki basamaklara doğru ilerlemenizi rica edeceğim sizden. Basamaklara inebilirsiniz. Daha net çıkacağınızdan eminim. İlk kategorimiz mikro ve küçük ölçekli işletmeler. Üçüncülük ödülünü kazanan firmamıza ödülleri takdim edilirken eşlik etmek üzere TÜBİTAK TÜSİDE Müdürü Sayın İsmail Doğan'ı sahneye davet ediyorum. Ve o gelirken üçüncülük ödülünü kazanan firmamızı açıklayarak başlıyoruz. Hermetik Buhar Jeneratörü adlı projesiyle Faymak Makina. Buyursunlar, tebrik ediyoruz. Ödülünü almak üzere Faymak Genel Müdürü Sayın Kemalettin Karslı'yı sahneye davet ediyoruz. Buyurun Sayın Karslı. Ve ödül alan konuklarımızın sahneden ayrılmamalarını rica ediyoruz. Hemen benim yanıma gelebilirler. İkincilik ödülü Tasarım Data Yönetimi adlı projesiyle Mubitak Tasarım'ın oluyor. Ödülünü almak üzere Mubitek Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Doktor Gülçiçek Zengin Bintaş'ı sahneye davet ediyoruz. Alkışlarınızla.
Şimdi de MEX Teknoloji Merkezi Yönetici Direktörü Sayın Efe Erdem'i Sayın Bakanımızın yanına sahneye davet ediyoruz. iki bin yirmi iki Verimlilik Proje Ödülleri Mikro ve Küçük Ölçekli İşletmeler kategorisi birincilik ödülünün sahibini açıklıyoruz. Savunma sanayi uygulamalarına yönelik atık alüminyumdan yeni nesil hibrit kompozit köpük üretimi adlı projesiyle Mertek İleri Teknoloji Malzemeleri. Ödülünü almak üzere Mertek Genel Müdürü Sayın Doçent Doktor Mevlüt Gürbüz'ü sahneye davet ediyoruz. Bu kategoride ödül alan firmalarımızın temsilcilerini fotoğraf çekimi için Sayın Bakanımızın yanına alacağız birazdan. İşletmeleri birazdan uğurlayacağız. Fotoğraf çekiminin ardından da ölçekli işletmeler kategorisi var. TÜBİTAK TÜSİDE Müdürü Sayın İsmail Doğan'ı sahneye davet ediyoruz. Ve üçüncülük ödülünü kazanan otomotiv sektörü progresif kalıp hattında ergonomik üretim tasarımıyla verimliliğin artırılması adlı projesiyle Toksan Yedek Parça ödülünü almak üzere holding temsilcisi Sayın Yahya Erçetin'i sahneye davet ediyoruz. Sayın Bakanımıza eşlik etmek üzere Ankara Sanayi Odası ve Ankara Model Fabrika Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Seyit Ardıç'ı ve Direktör Ufuk Kaya'yı sahneye davet ediyoruz. Ödülü kazanan firmamız Montaj Hatları Kuru Akü Hurdası Azaltma adlı projesiyle Yiğit Akü. Yiğit Akü Genel Müdür Yardımcısı Sayın Volkan Karahan'ı sahneye davet ediyoruz. Şimdi sıra orta ölçekli işletmeler kategorisinde birincilik ödülünü kazanan firmamızı açıklamakta. Önce Konya Model Fabrika Yönetim Kurulu üyesi Sayın Fahrettin Doğru'yu ve Direktör Ayhan Tufan Ayan'ı sahneye davet ediyoruz. Ve birincilik ödülünün sahibi Waste to Clean Energy, proses atık gazları ve proses atık sularından termal oksitleyici ünitesinde enerji geri kazanımı adlı projesiyle Tayraş Baz Yağ Rafineri. Ödülünü almak üzere Toyraş, affedersiniz Tayraş Genel Müdürü Sayın Erol Metin'i sahneye davet ediyoruz. Bu kategoride ödül alan firmalarımızın temsilcilerini yine fotoğraf çekimi için Sayın Bakanımızın yanına alacağız. Ödülünü takdir et, ede, e, lütfen takdim etsinler ödülünü. Buyurun efendim. Takdim etsinler ödülünü Sayın Bakanımız. Birincimize, sonrasında sizi hemen Sayın Bakanımızın yanına alacağız. Evet, buyursunlar. Buyursunlar toplu fotoğraf çekimi için. Lütfen buyurun. Sıra geldi büyük ölçekli işletmeler kategorisine. Bu kategoride üçüncülük ödülünü kazanan firmamıza ödülleri takdim edilirken eşlik etmek üzere TÜBİTAK MAM Araştırma Grup Lideri Sayın Tuğba Budak'ı sahneye davet ediyorum. Ve Atık suyun geri kazanımıyla su ayak izinin azaltılması adlı projesiyle üçüncülük ödülünü kazanan Bilecik Demir Çelik oluyor. Ödülünü almak üzere firma yetkilisi Sayın Aytuğ Karameşe'yi sahneye davet ediyoruz. Ankara Sanayi Odası ve Ankara Model Fabrika Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Seyit Ardıçı ve Direktör Ufuk Kaya'yı bir kez daha sahneye alalım. İkincilik ödülünü Game Plan Hat Dengeleme ve Adam Saat Optimizasyonu adlı projesiyle Vestel Elektronik kazanıyor. Ödülünü almak üzere Vestel Genel Müdür Yardımcısı Sayın Özgür Eriş'i sahneye davet ediyoruz. Ve sıra heyecanla beklenen birincilik ödülünü kazanan firmamızı açıklamaya geldi. Adana Sanayi Odası Başkan Yardımcısı Sayın Bülent Başer'i sahneye davet ediyoruz ödüle eşlik etmek üzere. Ödülümüz anodik oksidasyon banyolarında oluşan atık çamurdan alüminyum hidroksit geri kazanımla ticari ham maddeye dönüşümü adlı projesiyle Zahit Alüminyum'un oluyor. Ödülünü almak üzere Zahit Alüminyum Yönetim Kurulu üyesi Sayın Görkem Öz'ü sahneye davet ediyoruz. Ve bu kategoride ödül alan firmalarımızın temsilcilerini de hemen Sayın Bakanımızın yanına alalım toplu fotoğraf çekimi için. Ölçek kategorilerinin ardından tematik kategorilere geçiyoruz ve ilk olarak dijital dönüşümle başlıyoruz. Gerçekleştirdikleri dijital uygulamalarla verimlilik artışı sağlayan işletmelerimizin yarıştığı bu kategorinin üçüncüsüne ödülleri takdim edilirken eşlik etmek üzere TÜBİTAK TÜSİDE Müdürü Sayın İsmail Doğan'ı sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar. Ve üçüncülük ödülünü kazanan firmamız, görüntü işlemeye dayalı yüksek hassasiyetli kalite ölçüm cihazı geliştirilmesi adlı projesiyle HEMA Endüstri. Ödülünü almak üzere HEMA Genel Müdür Yardımcısı Sayın Göktuğ Yalçın'ı sahneye davet ediyoruz. Ankara Sanayi Odası ve Ankara Model Fabrika Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Seyit Ardıçı ve Direktör Ufuk Kaya'yı da şimdi tekrar sahneye alalım. İkincilik ödülüne eşlik etmek üzere. Dijital dönüşüm kategorisinin ikincisi bir projesi robotik süreç otomasyonla banka süreçlerinde verimlilik adlı projesiyle Türkiye Vakıflar Bankası. Ödülünü almak üzere Genel Müdür Yardımcısı Sayın Metin Recep Zafer'i sahneye davet ediyoruz. Ve dijital dönüşüm kategorisinde birincilik ödülünü kazanan firmamızı açıklamadan önce Mext Teknoloji Merkezi Yönetici Direktörü Sayın Efe Erdem'i bir kez daha sahneye davet ediyoruz. Ve birincilik ödülü Galvaniz hattı prosesinin sanal ikizinin geliştirilmesi ve verimliliğinin artırılması adlı projesiyle Borçeli'ye gidiyor. Ödülünü almak üzere Yönetim Kurulu üyesi Sayın Baran Burat'ı sahneye davet ediyoruz.
Bu kategoride ödül alan firmalarımızın temsilcilerini de yine bakanımızın yanına fotoğraf çekimi için davet edelim. Bir diğer kategorimiz ise uyguladıkları yenilikçi yöntemlerle Ar-Ge süreçlerindeki verimliliklerini artıran işletmelerin yarıştığı Ar-Ge kategorisi. Bu kategoride firmalarımıza ödülleri takdim edilirken Sayın Bakanımıza eşlik etmek üzere Türk S M D Genel Müdürü Sayın Sacide Kasapoğlu'nu sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar efendim. Üçüncülük ödülü hafif e-mobilite araçları için yüksek verimli elektrikli tahrik sistemi geliştirilmesi adlı projesiyle Watt Motor'un oluyor. Ödülünü almak üzere Watt Motor Genel Müdür Yardımcısı Sayın Okan Cicimen'i sahneye davet ediyoruz. İkincilik ödülü kazanan firmamızsa Adaptif Koridor Yönetim Sistemi adlı projesiyle I S S D Bilişim. Ödülünü almak üzere Yönetim Kurulu üyesi Sayın Enes Yüncü'yü sahneye davet ediyoruz. Alkışlar bitmesin lütfen. O alkışlar devam etsin. Sıra iki bin yirmi iki Verimlilik Proje Ödülleri Ar-Ge kategorisinin birincisini açıklamakta sıra. Bilgisayar görü tabanlı adaptif ışın hizalama sistemli Gantry lazer kesim makinesi tasarımı ve prototip imalatı adlı projesiyle Dener Makina. Ödülünü almak üzere Dener Makina Genel Müdürü Sayın Cemal Dener'i sahneye davet ediyoruz. Ve şimdi bu kategoride ödül alan firmalarımızın toplu fotoğraf çekimi gerçekleştirilecek. Son dönemde en önemli gündemlerimizden birisi enerji malumunuz. İşletmelerimiz enerji verimliliği alanında da çok sayıda projeyle yarışmamıza başvurdular. Öncelikle Mersin Tarsus O S B ve Mersin Model Fabrika Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Sabri Tekli'yi sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar. İkincilik ödülünün sahibi yanma havası iklimlendirme ile eşanjör, fırın, kazan, kojen verimliliklerinin artırılması adlı projesiyle Frito-Lay Gıda. Ödülünü almak üzere Fabrika Müdürü Sayın Engin Aksoy'u sahneye davet ediyoruz. Sırada enerji verimliliği kategorisi birincilik ödülü var. Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyesi Sayın Muhsin Koçaslan'ı sahneye davet ediyoruz. Bu kategorinin birincisi basınçlı hava dağıtımında enerji verimliliğinin artırılması adlı projesiyle Almax Tex Tekstil. Ödülünü almak üzere firma yetkilisi Sayın İbrahim Sezgin'i sahneye davet ediyoruz. Bu kategoride ödül alan firmalarımızın temsilcilerini birazdan fotoğraf çekimi için bakanımızın yanına alacağız. Lütfen ayrılmayın.
Ve sıradaki kategorimiz süreç iyileştirme. TÜBİTAK TÜSİDE Enstitü Müdürü Sayın İsmail Doğan'ı tekrar sahneye davet ediyoruz. Buyurun toplu fotoğrafa lütfen. Lütfen geçin Sayın Bakanımızın yanına. Üçüncülük ödülü Yapay Görme Destekli Otomatik Parça Toplama Dizme Sistemi adlı projesiyle Coşkun Özmetal'e gidiyor. Ödülünü almak üzere Coşkun Öz Genel Müdürü Sayın Barış Murat Karaadağ'ı sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar efendim. MEX Teknoloji Merkezi Yönetici Direktörü Sayın Efe Erdem'i tekrar sahneye davet ediyoruz. İkincilik ödülünü kazanan firmamız tek parça akış üretim sistemiyle operasyonel mükemmelliğin sağlanması adlı projesiyle Otoliv Cankor. Ödülünü almak üzere Otoliv Genel Müdürü Sayın Cem Kiper'i sahneye davet ediyoruz. Sayın Efe Erdem Bey'i kısa bir süre daha misafir edeceğiz. Ve süreç iyileştirme kategorisinde birincilik ödülünü kazanan firmamız, Eleman Kaynak Makinasında Proses Yeterliliğinin Artırılması adlı projesiyle Mutlu Akü. Ödülünü almak üzere Mutlu Akü Genel Müdürü Sayın Deniz Şeker'i sahneye davet edelim. Buyursunlar efendim, tebrik ediyoruz. Bu kategoride ödül alan firmalarımızın temsilcileri de lütfen ayrılmasın fotoğraf çekimi için. Buyurun Efe Bey. Birlikte fotoğraf çekimi için buyurun Sayın Bakanımızın yanına. Değerli konuklar, verimlilik artırıcı çalışmalar sadece özel sektör işletmelerimizde değil, kamu kurumlarımızda da yaygın bir şekilde uygulanıyor. Ölçek ve tematik kategorilerin ardından sıra geldi kamu kategorisinde ödül kazanan kurumlarımızı takdim etmeye. Bu kategorideki ödüllerin takdimine eşlik etmek üzere Asya Verimlilik Teşkilatı Ulusal İrtibat Noktası Temsilcisi ve Verimlilik Uygulamaları Dairesi Başkanı Sayın Gül Taşkıran Battal'ı sahneye davet ediyoruz. Üçüncülük ödülünü kazanan kurumumuz Muğla Mavi Yeşil Okullar adlı projesiyle Muğla İl Milli Eğitim Müdürlüğü. Ödülünü almak üzere Milli Eğitim Bakanlığı Bakan Yardımcısı Sayın Petek Aşkar'ı ve Muğla İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Emre Çay'ı sahneye davet ediyoruz alkışlarınızla. Kamu kategorisinde ikincilik ödülünü iki üniversitemiz paylaşıyor. İlk üniversitemiz Alkışlar devam etsin. Alkışlar devam etsin. Muğla İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün projesine teşekkür ediyoruz. Mavi Yeşil Okullar projesiyle ödüllerini aldılar. Ve kamu kategorisinde ikincilik ödülüyle devam ediyoruz. İki üniversitemiz paylaşıyor bu ödülü. İlk üniversitemiz Bütçe İzleme ve Akıllı Lojistik Yönetimi Sistemi adlı projesiyle Bartın Üniversitesi. Ödülünü almak üzere Bartın Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Orhan Uzun'u sahneye alalım. İkinciliği paylaşan diğer üniversitemiz ise Bütünleşik Kalite Yönetim Sistemi Yazılımı adlı projesiyle Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi. Ödülünü almak üzere Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Vatan Karakaya'yı sahneye davet ediyoruz. Ve kamu kategorisinde birincilik ödülünü kazanan kurumuzsa Elektronik İhale adlı projesiyle Kamu İhale Kurumu. Ödülünü almak üzere Kamu İhale Kurumu Başkan Yardımcısı Sayın Serdar Halıcı'yı sahneye davet ediyoruz. Ve toplu fotoğraf çekimi için buyurun efendim, Sayın Bakanımızın yanına hemen. Lütfen buyurun. Kıymetli konuklar, şimdi törenimizin sonuna da yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Ancak birazdan sizinle vedalaşmadan önce toplu fotoğraf çekimlerimiz olacak. Hazırlanmanızı rica edeceğim. Ödül alan, ilk olarak sadece ödül alan yirmi dört proje. Süper. Çok güzel bir fotoğraf karesi oldu. Çok güzel bir anı oldu. Bu anını ölümsüz, ölümsüzleştirmek için sizlerle birlikte olduğumuzdan dolayı çok mutluyuz. Şimdi toplu fotoğraf çekimi için protokol üyelerimizin tamamını, destek veren kurum temsilcilerimizi, Sayın Valim, Sayın Vekillerim, Sayın Bakan Yardımcılarım, buyurun efendim. Protokolde yer alan değerli üyelerimiz, buyursunlar efendim. Ödül alanlarla birlikte toplu fotoğraf çekimine sizleri de alalım. Bu özel günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyoruz. Yine ödüllerimizi göstererek fotoğraf çekiminde o karede yer almanızı rica edeceğim sizden.
Çok teşekkür ediyoruz bu özel günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için. Gerçekleştirdikleri projelerle sanayimizin verimlilik gelişimine katkı sağlayan tüm firmalarımızın temsilcilerine ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunuyoruz.